Akşam, bir gün sabah, bir de diğer günkü sabahın akşamı ömür boyu ayak kokusu bitecek. Özellikle de sedef, egzama, mantar yaklaşık 15 veya 20 gün kullanıyorsunuz.
O kremi sen bana getirdin. O zaman küçüktü. Bunların, bu.
Buydu bu 10 gramlık, 10 gramlık.
He. Anam dedi tarlaya gidemiyordu Bartın'da. Anam tarlaya gidemiyordu. Bunu sürdüm dedi, koşa koşa gidiyor dedi.
Bu melhemi kullandıktan sonra inan sanki yeni dünyaya gelmiş gibi rahatladım.
Faydasını gördün mü hocam?
Hocam şöyle söyleyeyim, merdivenleri çıkamıyordum. Çıkıyordum tutunarak, o korkuluklardan tutunarak böyle. Yani kısmi bir felç gibi.
Bir seneden beri kullanıyorum ve hakikaten harika. İsmi üstünde gibi mucize. Hemen alıyorum bu mucize ürünü, ellerime sürüyorum. Bir zaten kulağıma da yansıdığı için kafam da ağrıyor benim. Kemal Bey, hem kafama sürüyorum hem ellerime sürüyorum.
Doğru, söyle. Baş ağrısı, sinüzit ve migrene. Bakın şurada bir şey söyleyeyim hocam.
Evet.
Bakın sevgili izleyiciler, mide ağrınız varsa, bunun ağrısı sırtınıza vuruyorsa, böbrek ağrınız varsa, bunun ağrısı vücudunuzun bir yerine vuruyorsa, bunun hiçbir faydası yok.
Buyurun hocam.
Paranızı verip almayın. Paranızı boşuna harcamış olursunuz. Bunu açık açık söylüyorum. Eklem rahatsızlıklarına, bel fıtığına, boyun fıtığına, sedefe, egzamaya, sinüzite ve migrene, iltihaplı romatizmaya.
Ya Kemal abi. Kemal abicim çok özür diliyorum.
Şimdi bazılar hanımefendi alıyor, diyor ki midesinin ağrısı sırtına vuruyor. E kardeşim bunun faydası olmaz. Boşu boşuna parasını veriyorlar.
Abi özür dileyeceğim. Bak şimdi bir şey soracağım.
Evet, sana anlattıracağım şimdi.
Sana bir şey söyleyeceğim özel. Şimdi bizim hani böyle televizyonlarda veriyoruz ya krem mrem, inanmıyorlar, anlıyor musun? Şimdi ben abi bir şey sormak istiyorum ben.
Çok sahtekar dolandırıcı var. Sor abicim.
Buyurun. Buyurun efendim.
Abi sen Avrupa'da yaşıyorsun değil mi?
Ben Amerika'da yaşıyorum.
Amerika'da.
Evet.
Seni buraya para verip de mi getirdik?
Hayır. Söyledim eşim.
Allah aşkına.
Hayır. Ben kendim geldim ama iyi ki gelmişim. İyi ki gelmişim. İyi ki bu mucize kremle tanışmışım.
Sen iyi ki tanışmışsın. Ben de her reklama çıkmam abi. Bu ürüne kalıbımı basıyorum.
Allah'ıma binlerce şükür.
Semud kavmini uyar dedi. Onlara ben uzun ömürler verdim. Çelik gibi gövdeleri, ömürleri, adamların evleri çürüyor. Evler çürüyor, yeni ev yapıyorlar. Ama ömürleri devam ediyor. O kadar düşünün. 1200 sene. Her birinin ömrü, yani 1000 yaşında biri ölse ne kadar genç öldü diye feryat ediyorlar. Uzun ömürlü, çelik gibi gövdeleri. Allah öyle bir kudret verdi ki onlara. Ama onlar azıttı, tozuttu. Onlar azgınlık yaptı. Allah'ı unuttular.
Çeşitli buzağlara bilmem nelere tapmaya başladılar. Allah onlara bir peygamber, içlerinden Salih Aleyhisselam ve Salih Aleyhisselam'ı, ey Salih dedi Allah, Semud kavmine seni peygamber seçtim. Onlara git söyle, bu uzun ömürleri, bu güç, bu kudretleri benden. Onlara söyle buzağlara, şunlara, bunlara, kayalara tapmasınlar. Allah'a dönsünler, iman etsinler. Salih peygamber Semud kavmine, ben sizin peygamberinizim. Siz taşlara, şunlara, bunlara tapıyorsunuz. Bu ömürleri size bu gücü kudreti Allah verdi. Allah'a dönün. Semud kavmi Salih peygamberi yalanladı. Salih peygambere dediler ki, ey Salih sen bizden birisin. Sen bizden birisin, sen akıllıydın, ne oldu, sen ne saçmalıyorsun gibi.